Evet arkadaşlar merhaba. 5 yıldan sonra yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle telefonun üzerinden Geforce NOW ile Cyberpunk 2077 oynayacağım. Test edeceğim. Öncelikle ayarlarımı göstereyim size. Gördüğünüz gibi 1080p'deyiz. Ayarlarda en yüksekte Ultra'da. Ama Founders Edition olmadığı için Geforce NOW Ray Tracing'i açamıyorum, ışın izlemeyi. Ama onun dışında gördüğünüz gibi her şey en yüksekte. İnternet hızım da bu arada 50 megabit download ve 8 megabit upload. Oradan aklınıza bir fikir oluşabilir. Evet, geçelim testimize. Biraz oynadım önceden.
Hey everyone, feels great to have you back.
Yakında seri yapmayı düşünüyorum ama telefondan da böyle oynamak zor oluyor küçük ekran olduğu için.
So then, did y'all hear about that Arasaka aircraft carrier Kujira or
Şimdi bakalım akıcılığa ve oyun geldi gördüğünüz gibi. Biraz arabayla gezelim bakalım. Şu an her şey çok iyi. Grafik olarak falan. Akıcılıkta herhangi bir sıkıntı yok. Ah, işte bu çok kötü oluyor. Gördüğünüz gibi kaplamaların kalitesinde ve ışıklandırmalarda hiçbir sorun yok. Geç yüklenme falan olsun en yüksekte olduğumuz için. Şöyle park edelim. Edemiyoruz. İşte bu çok. Bundan gerçekten nefret ediyorum. Yakında polis <laughs> falan da gelecektir. Buraya park edelim aracımızı. Biraz çıkalım, gezelim dışarıda. Evet, direkt. Ve sokaktan geçen bir NPC'yi mesela bir dövelim. Bir suç işleyelim, aksiyona falan karışalım. Ah, kaçtı. Arkanı gitti. Bir yandan da böyle bir takılma oldu ama çok şeylik. <laughs> Evet, direkt öldük. Çok şaşırmadım. Bir kere daha devam edelim. Evet, <laughs> yeniden başladık bu sefer. Hiç beklemeden direkt çıkalım. Mesela bu sefer şunu bir alalım. Geçen sefer halledememiştik. Şimdilik geçen seferki gibi bir takılma olmadı.
Evet. Yalnız oyunun yapay zekası gördüğünüz gibi çok iyi değil. Bug'lar falan henüz halledilmesi gereken şeyler var ama genel olarak grafikler ve kaplamalar gerçekten çok kaliteli. Maalesef ateşlemeye de devam ediyorum. Seni bir indirelim ablam ya. Evet, biri gitti. Çabuk şu arabayı çağıralım. Gerçi, evet. Maalesef öldük. Bu sefer sadece şehri gezmeyi deneyelim bakalım. Hiç aksiyona falan girmeden. Biraz açık dünyasını görelim. Karakter etkileşimleri falan sizin de az önce gördüğünüz gibi çok iyi değil. Şimdi gene şimdi bu sefer araba çalalım. Başaramadık. Bunu deneyelim.
Is this for revenge?
Geçen sefer gibi bir takılma olmadı gördüğünüz gibi. Çok ara sıra nadiren olan oluyor ama hani genel olarak stabil bir internet bağlantınız varsa bunlarla da karşılaşmazsınız. Şöyle bir yere çarpayım. Şimdi gene birilerini bulalım. Üstümüzden geçtiler. Ama emri geldi bile. Nerede polisler? Abo. İki kişi indirdik. Evet işte maalesef kontrolörle oynamak bu yüzden zor. Arkadaşlar sonuç olarak testimizi tamamladık. Sizin de gördüğünüz gibi her şey gayet güzel, hiçbir sıkıntı yok. Stabil ama internet hızının yanında bağlantı stabiliteniz de önemli. Hani 20-30 megabitin üstünde ve stabil interneti olan herkese bu sistemi tavsiye ederim. Siz de bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.